Ela'cığım ısrarla seninle yarışmak istedi. Cesaretinden dolayı kutluyorum seni öncelikle. Tamam mı? Herkes Eymen'den kaçarken sen özellikle Eymen'le yarışmak istedin.
Ama ilk başta yarışmayacağım dedi.
Ha. Hangisi atasözleri? Peki. Gülme komşuna.
Gelir başına.
Sakla samanı.
Gelir zamanı.
El elden.
Üstündür.
Birlikten.
Kuvvet doğar.
Ee, yalancının mumu.
Yaptığı kadar yanar.
Vallahi yanar dedi, sen söner diyorsun.
Hayır, ben yanar dedim.
Tamam dur. Şşş. Siz benden daha iyi duymuyorsunuz. Ben yakındayım.
Öğretmenim ama siz görüyorsunuz.
Bir şey olmaz.
Öğretmenim neden Ela'ya doğru uzatıyorsunuz? Tam orta olsa.
Onu senin sesin gür zaten. Onu net duyabilmek için.
Hayır.
Ev alma.
Komşu al.
İyilik eden.
İyilik bulur.
El elden.
Üstündür.